Herkese merhaba. Bugün 15 Aralık'ta almış olduğumuz maaşlarla ilgili maaş avans kapatma işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu işlemleri hem memurlar hem 4B sözleşmeli personel hem de üniversitedeki akademik birimler için örnek yapacağım. Zaten kadro karşılığı sözleşmeli personel için de yine aynı işlemleri yapacağız. Öncelikle maaş avans kapatma işlemini niye yapıyoruz? Ondan kısaca bahsedeyim isterseniz. Bizim Aralık ayında yani 15 Aralık'ta almış olduğumuz maaşın dönemi 15 Aralık 14 Ocak dönemini kapsıyor arkadaşlar. Yıl devrettiği için hatırlarsanız zaten ödeme emrinde bu borç olarak görünmüştü maaş avansları. Şu an biz ters işlem yapıp kapatacağız bunu. Bizim kapatacağımız dönem yani 1-14 Ocak dönemine denk gelen tutarı biz şu an maaş avans kapatma işlemiyle tamamlayacağız. Öncelikle KBS alanına geliyoruz arkadaşlar. Buradan şu an memurlar için örnek yapacağım. Birimi açtık. Maaş raporları alanına gelip bize Aralık ayının ödeme emri belgesi lazım. Raporlara tıklıyorum. 2020 yılını seçiyorum. Aralık dönemi dedim. Rapor türüne memur dedik. Kurum bazındaya tıkladık. Ödeme emri belgesi. Ödeme emri belgemiz indi arkadaşlar. Şu an zaten burada direkt klasörde ben hazırladım. Açalım. Bu bizim Aralık ayına ait ödeme emri belgemiz arkadaşlar. Bu kırmızı alanda gördüklerinizi biz detay ekle dedikten sonra ödeme kalem türü olarak ekleyeceğiz. Buradaki siyah olarak çizdiğim alanı kesinlikle işleme almıyoruz. Hem 4B'de hem memurlarda olsun. Buradaki maaş avanslarını kesinti olarak sadece ekleyeceğiz. Bunlar sol tarafa, şuradaki maaş avansını da sağ tarafa yani kesinti olarak ekleyeceğiz. Daha önce hatırlarsanız zaten bu bakın borç tarafındaydı. Şu an sol tarafa ekleyip bu işlemi kapatacağız. Yani maaş avanslarını kapatmış olacağız. Ödeme emrini indirdikten sonra MYS ekranına geliyoruz. Şunları kapatalım. MYS'ye geldik arkadaşlar. Buradan ilgili birime giriş yapıyorum. Burada yani üst kurum değil alt kurumu seçiyorum. Seç diyoruz. Harcama yönetimi diyorum. Harcama işlemleri diyoruz. Harcamalar diyoruz. Yeni harcamaya tıkladım arkadaşlar. Buradaki bütçe yılı 2021 olacak. Yani 2020 yapmıyoruz kesinlikle. Ödeme kaynağı türüne tıkladım. Merkezi yönetim. Alt türüm Sinop Üniversitesi. Buraya 2020 yılı maaş avans kapatma işlemi diyoruz. Örneğin. Bunu kopyaladık. İşin tanımına yine aynısını yazdım. Ödeme emri belgesi açıklamasına yine aynısını yazdım.
Harcama türüne personel gideri diyoruz. Çünkü maaş olduğu için. Harcama alt türü. Burada memur maaşı. Eğer 4B için yapacaksak zaten sözleşmeli personel ücreti diyeceğiz arkadaşlar. Memur maaşı dedim. Buradaki program türleri, alt program faaliyetler bizim kuruma özgü arkadaşlar. Her kurumun burada farklı, bilginiz olsun. Daha sonra bütçe tertip kullanılabilir ödenek ekle alanına ekleye tıklıyoruz. Burada direkt temel maaşlar ekonomik kodunu ekleyeceğiz. Bakın zaten sonu 1 1 ile biten, yani şurada 1 1 ile biten aslında ekonomik kodun ilk ikisi, yani 1 1 10 1 diye devam ediyor bu arkadaşlar. Bunu seçtik. Ödenek sorgula tıklıyoruz. Ön ödeme yok diyoruz arkadaşlar. Kaydet güncelle dedikten sonra kaydet diyoruz. İleri diyorum. Ödeme emri oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Bir de MYS'de bu tarz harcama talimatını yaptıysanız yani şey yapamıyorsunuz, iptal edemiyorsunuz, bilginiz olsun. Ödeme emri oluşur diyorum. Ödeme emri tür kodu personel gideri. Ödeme yöntemi özel banka, sizde yurt içi üzerinden çıkacak genel bütçeli kurumlarda. Açıklamam mevcut. Kaydet güncelle diyoruz. Kaydettik. İleri diyorum. Bakın burada ilk öncelikle hak sahibinin, yani kurumun, az önceki kurumun buradaki vergi kimlik numarasını yazacağız arkadaşlar. Buraya vergi kimlik numarasını yazıyoruz. Vergi kimliği yazdıktan sonra IBAN'a tıklıyoruz. Birimin vergi kimlik IBAN'ını yazdım. IBAN farklı, IBAN'ı daha sonra değiştiririm arkadaşlar. Şuraya daha sonra burada bir tane zaten ödeme kalem türü eklenmiş. Biz burada kaç tane ekleyeceğiz ondan kısaca bahsedeyim. Bakın bu kırmızı alana aldığım alan kadar biz ödeme kalem türü ekleyeceğiz. 2, 4, 6 adet. Akademik birimlerde ödenekler de var. 7 olacak bu. Her kurumda farklı. İşlemler diyorum. Detay ekle diyorum. Detay ekle dedik. Toplam 6 tane olacak. Bakın alt faaliyet var burada. Alt faaliyeti seçmeden ödeme kalem türünde bütçe tertibi çıkmayacak. İsterseniz denemesini yapalım. Detay işlemlerine ödeme kalemi ekle dedim. İlk sıradakini yazıyorum arkadaşlar. Taban aylık varmış. Tutara baktık 13.297.35.
Bakın taban aylığı diyorum. Tertip çıkmadı. Neden çıkmadı? Alt faaliyeti seçmemiz lazım. Alt faaliyeti seçiyorum. Bakın zaten hemen alan büyüdü. Tertip ekranı otomatikman geldi. Tutarımı bakmıştım. Buraya 13.297,35'i yazdım. İkinci sıraya geliyoruz. Temel maaşlar 2630.85. İkinci sıraya geldik. Alt faaliyetimi seçiyorum. Detay işlemlerine tıkladım. Burada temel maaşları seçiyoruz arkadaşlar. Tertibim bakın zaten 1 1 11 çıktı. Tutarımı yazıyorum. Üçüncü sıraya geldik arkadaşlar. Üçüncü sırada zamlar ve tazminatlar var. Tutarıma baktım. Yine alt faaliyeti seçiyorum. Detay işlemlerine tıkladım. Ödeme kalemi ekledim. Zam ve tazminatı seçtik. Tertibim zaten bir tane açılıyor otomatikman. Yani yanlış girme şansınız yok. 17.956,97'yi yazdık. Dördüncü sıraya geldik. Ödeme kalemi ekle dedik. Alt faaliyeti seçtik. Sosyal haklar varmış arkadaşlar. Tutarımıza baktık. Sosyal haklar. Tertibimiz çıktı. Tutarımızı yazıyoruz. 719,72. Ardından 5. sıra. Sağlık prim ödemeleri. Yine alt faaliyeti seçtik. Detay işlemlerine tıkladık. Burada sağlık prim ödemeleri memurlar. Tutarımızı yazıyoruz arkadaşlar. 2267,31'di. Son olarak 6. alt faaliyetimizi de yazdıktan sonra kaydedeceğiz. Ödeme kalemi ekle dedim. Sosyal güvenlik prim ödemeleri arkadaşlar. Tutarımıza baktık. Burada sosyal güvenlik prim ödemeleri memurlar diyoruz. Tutarımızı yazıyoruz. Bir tane fazla eklemişiz. Şunu kaldıralım. Bakın 6 tane ekledik şu an. Bütün ödeme kalem türlerimiz eklendi. <coughs> Şimdi ek olarak hepsini ekledikten sonra bakın maaş avanslarımız var. Maaş avansını ekleyeceğiz. En sondaki ödeme kalem türüne tıklıyorum. Kesinti ekle diyorum. Bakın buradan kesinti türünü diğer diyoruz. Kesinti alt türü burada maaş avansları olacak.
4B'li personel için bakın ücret avansları olacak arkadaşlar. Memurlar olduğu için maaş avansları diyoruz. Burada kesinti tutarıma bakıyorum. Buradaki tutarın aynısını yazıyoruz. Burada yani kuruşu kuruşuna doğru yazmamız lazım. 40.503.89. Bakın 40.503.89'u yazdık. Şimdi yazdık. Şu an brüt tutarım 40.503.91. Kesinti toplamım 40.503.89 daha az. Arada 0.02 kuruşluk bir fark var. Böyle bir işlemle karşı karşıya kalırsak ne yapacağız? İsterseniz bir Excel tablomuzu açalım. Bakın memurlar için yine aynı şeyleri ben buraya yazdım Excel tablosuna. Borç tarafım 40.503.91. Kesinti tarafım 40.503.89. Arkadaşlar aradaki farkı herhangi bir kalemden direkt düşebiliriz. Yani genelde taban aylıkta ya da temel maaşlardan tercih edebilirsiniz. Yani buradan düşseniz de gene herhangi bir mahsuru yok. Buradaki 0.02 kuruşu ben direkt şuradan düşüyorum. Sosyal haklardan düştüm 719,70 olarak tekrardan MYS ekranına geliyorum. Sosyal hakları buluyorum. Bakın 719,70'ti. Buraya tıkladık. 719,70 diyoruz. Şu an brüt tutarımla kesinti toplamım birebir tuttu arkadaşlar. Kaydet güncelle diyoruz. Ayrıca şurada yine bir konuya değinmek istiyorum. Burada mahsup getir alanı çıkmaz. KBS'de yapmış olduğumuz işlemlerin burada mahsup getir alanına yansımaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani KBS'de yapılan bir işlem burada mahsup getir alanına çıkmıyor maaşlarla ilgili. Brüt tutarımla kesinti toplamım tuttuktan sonra kaydet güncelle diyorum. Kaydettik. Şu an ileri diyoruz. İleri dedikten sonra bakın arkadaşlar şu an ödeme emrini yaklaştıralım. Burada ödeme yapılacak kişi kurum, üniversite işte idare birimin vergi kimlik numarası, IBAN'ı. Herhangi bir tutar ödeme yok arkadaşlar. Bakın 0 lira. Burada yine sol tarafa 6 tane ödeme kalemi eklemiştik. Bakın bu tarafta. Sağ tarafta kesinti tutarım direkt maaş avansları yani Aralık ayındaki ödeme emri belgesinde yazan tutarın aynısını yazdım birebir. Ödenmesi gereken tutar yok. Direkt onaya gönderiyoruz arkadaşlar.
Bunun için saymanlık mal müdürlüğüne vereceğiniz tek evrak Aralık ayının ödeme emri belgesi. Aslı gelir yapabilirsiniz. Yani sadece Aralık ayının ödeme emri belgesini vermeniz yeterli olur. Yine isterseniz idari yani akademik personel için bir örnek yapalım. Daha doğrusu direkt tablodan göstereceğim. Burada akademik birim için bir örnek var arkadaşlar. Ekrandaki ödeme emri belgesi bir tane fakülteye ait arkadaşlar. Burada direkt bakın yine aynı sol tarafa ödeme kalem türleri var. Burada ödenekler kısmı var farklı olarak. Yine maaş avans kapatma tutarı var burada. Tablomuzu açalım. Ben buradaki tutarların aynısını yazdım. Bakın yazdım. Burada şu an arada 18.661,34 lira fark var. Akademik birimlerde ödenekler kısmını siliyoruz. Bakın direkt aradaki farkı yazıyoruz. Yani normal maaştaki tutarı değil. Yani Aralık ayındaki ödeme emri belgesindeki ödenek tutarını değil. Aradaki fark kadar buraya tutar yazacağız arkadaşlar. Ne oldu? Şu an aradaki farkımız tamamen bitti. Dediğim gibi yine maaş avanslarına herhangi bir müdahale etmiyoruz. Aynı tutar olacak. Aralık ayındaki ödeme emri belgesi kadar olacak. Ama ödenekler kısmını kalan tutar kadar yazacağız. Yani Aralık ayında burada 55.000 vardı. Ama şu an ne oldu? 33.000 lira yazmış olduk. Yine vekiller için de bu tarz işlem yapılacak arkadaşlar. 4B sözleşmeli personel için de yine ödeme emri belgemizi açalım. Bakın yine işlem aynı. Sol tarafa 5 kalem ekliyoruz. Personel ücretleri, zam ve tazminatlar, sosyal haklar, işte prim ödemeleri. Burada ödenecek personel giderini ödemiyoruz. Ayın 15'inde ödenen. Sadece yine kesinti kısmına ücret avanslarını ekliyorum. Ödeme kalem türlerini bunları seçiyoruz arkadaşlar. Yine onlar için de hazırlamış olduğumuz Excel tablosuna bakalım. Bakın zaten direkt ödeme kalem türlerini yazdıktan sonra 21.774.16. Hatta fotoğrafımızı açalım. Buradaki ücret avanslarını yazıyoruz. 21.774.13. Bakın aynısını yazdık. Arada şu an 3 kuruşluk bir fark var. Bu 3 kuruşluk farkı hemen şuradan direkt düşebiliriz arkadaşlar. MYS'de işlem yaparken direkt aradaki kuruş farklarını herhangi bir kalemden düşmeniz yeterli. Dediğim gibi genelde zam ve tazminatları ya da diğerlerini tercih etmeniz yeterli olur. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar ek olarak eğer Aralık ayında münferit maaş yaptıysanız bunu da buradaki tutarları dahil etmeyi unutmayınız. Ayrıca yine bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Telegram grubumuz var muhasebat muhtemetleri olarak. Buradaki linke tıklayarak gruba giriş yapabilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.